Dolgu ve botoks hastalar tarafından adlandırılması karışabilen uygulamalardır. Dolgu adı üstünde bir bölgedeki hacim azlığını doldurmak için kullandığımız bir uygulamadır. Botoks ise kırışıklığı açmak için kullandığımız bir uygulamadır. Botoksta verdiğimiz bir bakterinin nörotoksini olup sinir kas kavşağı olarak adlandırdığımız bölgede sinirden çıkan bir maddenin salınmasını engellemekte ve bu sayede de kas kasılması önlenmektedir. Bu etkiyle de kırışıklığın oluşması önlenmekte veya azaltılmaktadır. Botoksun bu etkisinin görülmesi için en az 2-3 günlük bir süreç gerekmektedir. Bu nedenle uygulama anında botoksun etkisini görememekteyiz. Bu süreç bazen bir haftayı dahi bulabilmektedir. Tam yerleşmesi ise 2 hafta gibi bir sürenin sonunda olduğundan bir botoks uygulaması sonrası asimetri veya eksik doz görüntüsü varsa 2 hafta beklemek en idealidir. Botoksun etkisi elbette ki ömürlük değildir. 3-6 ay gibi bir sürenin sonunda tekrar uygulanması gerekmektedir. Fakat bu süreç sonunda botoks tekrar yaptırmazsanız kırışıklıklarınızın daha kötü olarak geri gelmesi söz konusu değildir. Yeniden eski kırışıklıklarınıza sahip olacaksınız. Botoksu kimlere uygulayabiliriz? Özellikle kozmetik amaçla yapılan, estetik amaçla yapılan botoks uygulamasını 18 yaşından daha ileri yaşta olan kişilere tavsiye etmekteyiz. Kişinin uygulama bölgesinde aktif bir enfeksiyonun olmaması ve botoksa karşı daha önce bir alerjik reaksiyon geliştirmemiş olması da aranılan özelliklerdendir. Bilinen bir kas sinir hastalığı olan hastalarda botoks uygulamasında da çok dikkatli olunmalıdır. Hamilelerde veya emzirenlerde ise botoks uygulamasının güvenliğiyle ilgili çok belirgin bir çalışma olmadığından onlara uygulanması tavsiye edilmemektedir. Botoks uygulayabildiğimiz alanlar kaş arası kırışıklıklar, alın çizgileri, kaz ayağı dediğimiz göz kenarı kırışıklıklar, burun üstündeki çizgiler ve özellikle sigara içenlerde daha sık görülen dudak üstünde görülen bu sigara çizgileri olarak adlandırdığımız çizgilerdir. Aynı zamanda botoksla kaşın hafif kalkması sağlanabilir. Yine diş sıkma problemi olan kişilerde, bazen de yüzün bu kısmında biraz daha ince bir görüntü elde etmek isteyen hastalarda maseter botoksu dediğimiz çiğneme kasına yapılan botoks da uygulanmaktadır. Boyun kırışıklıklarında özellikle bu vertikal dediğimiz yani dikey kırışıklıkların giderilmesinde de botoks uygulamasını tercih etmekteyiz. Özellikle yaz aylarında koltuk altındaki terlemeyi azaltmak veya gidermek için, el ayak terlemelerini gidermek için de botoks uygulaması tercih edilmektedir. Günümüzde ayrıca migren hastalığında hastalığın ağrısının şiddetini ve atakların sıklığını azaltmak için de botoks uygulanabilmektedir. Ve elbette ki bunlara uygun olup olmadığınızın değerlendirilmesi için bir uzmana danışmanız en doğrusudur.